Ama burada masum yok.
Seni alakadar etmiyor kardeşim.
Alakadar eder. Eder kardeşim.
İşine bak. Alakadar etmiyor seni.
Eder
İşine bak.
Lütfen bakın şu
kardeşim. Sen
İşine bak.
sokak
kalıbının adamı ol, düzgün konuş.
Seninle muhatap değilim. İşine bak kardeşim.
Kalıbının adamı
arkadaşlar şu
İşine bak.
ol.
sokak ağzını bırakın lütfen.
Seninle konuşmuyorum. Seni alakadar etmiyor.
Kalıbının adamı ol. Sen
Rica ediyorum.
İşine bak.
zaten konuşabilirsin.
Sizde zerre kadar mertlik olsa yüzünüzü açar, er gibi karşıma çıkardınız. Kırca nerede?
Alba geldi. Alba yerden Messi vuruyor. Ve gol! İnanılmaz bir maç sonu.